Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Dün arkadaşlar kamu çerçeve protokolü imzalandı. Biz de bunun üzerine altı adet video ekledik. Umarız size faydamız dokunmuştur. Umarız videoları izlemişsinizdir arkadaşlar. Şimdi de bugün de değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Geriye dönük ödemeler nasıl olacak? Bazı kurumlarda problemler var. Bunların hepsini bu videoda sizlere ele almaya çalışacağız. Çağlar Durmaz yazıyı yazdı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Biz de bu yazıyı arkadaşlar eklemeleri yaptık. Bilginiz olsun. Kafanızdaki bütün soru işaretlerini bu yazıda bitirmeye çalışacağız. Eğer bu yazıdan sonra arkadaşlar hala kafanızda soru işareti varsa videonun altına yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Evet, işte kısa kısa iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki işçi maaş zam oranları, geriye dönük ödemeler ve benzeri arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış anlaşılma durumu oldukça fazla, kısa kısa doğruları yazayım demiş. Biz de dediğim gibi biz, biz de bu yazıya eklemeler yaptık arkadaşlar. Seyyanen zam. Y M Y'si yüz otuz altı T L altmış kuruşun altında olan her işçiye kademeli olarak kapsıyor arkadaşlar. İşkur'dan işe giren ve Y M Y'si yüz on dokuz lira yirmi beş kuruş olanların Y M Y'leri seyyanen zamla birlikte yüz otuz altı lira altmış kuruşa yükseltildi. Seyyanen zamdan sonra ücretlerine şu an yüzde on yedide zam yapılacak arkadaşlar. Geriye dönük zamlar hesabında bir Ocak otuz Haziran yüzde on iki yapılacak. bir Temmuz ile farkın yapıldığı tarih yüzde beş fark yapılacak olup bu farklar o günlerde alınan ilave tediye, sendika ikramiyesi ve ek ödemelerin de ayrıca hesap edilip geriye dönük farkların dahil edilip ödenecek arkadaşlar. Kamu çerçeve protokolü çerçeveye dahil olan kurumlara uygulanır arkadaşlar. Bazı kurumlar çerçeve protokolüne dahil değildir. Dahil olup olmadığını kurumunuzdaki sendika varsa onlara sorabilirsiniz. Mesela arkadaşlar belediyeler buna dahil değil. Üniversitelerin birçoğu buna dahil. yüzde doksanlık kısmı üniversitelerin bu kamu çerçeve protokolüne dahil. Çok ufak bir kısmı dahil değil. Bunun da bir dipnotunu buraya vereyim arkadaşlar. Ama en doğru bilgi arkadaşlar, çünkü yüzlerce kurum olduğu için bu videoda da yüzlerce kurumu teker teker e, konuşamayacağımız için arkadaşlar kendi kurumunuzda sendikanıza sorarsanız size direkt bilgiyi verir ama dediğim gibi e, kamu kurumlarının hepsini kapsıyor. Üniversitelerin yüzde doksanını kapsıyor. Belediyeleri kapsamıyor arkadaşlar kamu çerçeve protokolü. Kabaca bu bilgiyi vereyim. Kamu çerçeve bir Ocak iki bin yirmi bir itibariyle geçerli. Kamu çerçevenin ilk ve ikinci altı ayı kurumdan kuruma değişiyor. Bazı kurumlara zam ayları Ocak Temmuz ayında, bazı kurumlarda zam ayları Mart Eylül ayında, bazı kurumlarda zam ayları Kasım ve Mayıs ayında oluyor. Sözleşme yürürlük başlangıç tarihi bir Ocak iki bin yirmi bir öncesi olacak kurumlarda örnek bir Kasım iki bin yirmi çerçeve zammı iki bin yirmi bir öncesi için verilmez. iki bin yirmi bir yılındaki zam tarihinde verilir arkadaşlar.
<coughs> Pardon arkadaşlar. Kurumunuzda sözleşme imzalandıysa uygulanacak zam aylarına sözleşmenizden bakabilirsiniz. Kurumunuzda yetkili sendika varsa ve sözleşme görüşmelerine devam ediliyorsa zamların uygulanması için kurumunuzda sözleşme imzalanmasını bekleyeceksiniz arkadaşlar. Geriye dönük farklı ücretleri kurumunuzda sözleşme imzalandıktan sonra ödenir. Bir ya da iki ay içinde biz on dört Eylül, on beş Eylül'de yatar diye düşünüyoruz arkadaşlar birçok kurumda. Kurumunuzda sözleşme imzalandıysa ve çerçeveye atıf yapılmışsa zam tarihinden itibaren hesaplanıp geriye dönük ödeme yapılacak arkadaşlar. Yetki konusu mahkemelik olan kurumlarda artık birçok kurum var arkadaşlar. Mesela Gençlik ve Spor Bakanlığı onuncu İş Kolu. Bazı kurumlar var yine arkadaşlar. Üniversiteler var. Bunlarda zamlar avans niteliğinde verilecek. Geriye dönük de şimdilik ödenmeyecek arkadaşlar. Maalesef. Kamu çerçeve protokolü hakkında değerlendirmeye bakalım. Özellikle Y M Y'si düşük olanlar için ciddi bir zam artışı oldu. İkramiyesi yıllık otuz günden az olanlara birinci yıl için toplam otuz gün, ikinci yıl için ise toplam kırk gün şeklinde ikramiye verilecek arkadaşlar. Tayin için yasal düzenleme yapılacaktır. Kamu çerçeve protokolünü dün sizlere vermiştik video olarak. Orada yazıyor. Bakalım arkadaşlar. Yüz binlerce işçi eşinden ayrı yaşıyor. Tayin acele gelmesi gerekiyor. Ve şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi tatilde olduğu için arkadaşlar Ağustos ayı itibariyle Ekim gibi, Kasım gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında gelecek ilk düzenlemeler bunların olması gerekiyor. Hem tayin düzenlemesi hem geçici işler, Milli Eğitim Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, Orman Bakanlığı vesaire yasal düzenlemeyle kadroya geçirilecek arkadaşlar. Toplu iş sözleşmesinde bu maddeler yer aldı. Bu iki olumlu adım da arkadaşlar iyi oldu ama zorunlu emeklilikle alakalı bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu da olumsuz oldu. Zorunlu emeklilik de nedense altı yüz doksan altılar direkt gün dolduğu anda zorunlu emekli hale getiriliyor. Zorunlu emekli oluyor arkadaşlar. Umarız bu da bir, bir an önce hallolur. Bu tayin için ve geçici işlerin yasal düzenlemeli kadroya alınmaları için arkadaşlar biz hatırlatmalarımızı yapacağız. Hükümete bilginiz olsun. Biz video olarak, video olarak e, sizlerin arkanızdayız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ara ara yine biz bunu videolaştıracağız. Bu iki konu için. Yetki uyuşmazlığı olan yerlerde zamlar avans olarak verilecek. Dediğim gibi az önce anlattım. Gençlik ve Spor Bakanlığı onuncu İş Kolu mesela arkadaşlar örnek olarak verebilirim. Toplu iş sözleşmesinde yer alan sendikal haklar ücret zammı oranında arttırılacak. Kıdem yılına göre hizmet zammı verilecek. K Y K ile kadroya geçenlere kıdem başlangıç yılı iki bin on sekiz olarak baz alındı arkadaşlar. Evet, kafanızda halen de soru işareti var mı bilmiyorum arkadaşlar ama bütün sorulara cevap niteliğinde bu yazıyı derledik, topladık. Tek yazıyı ekledik arkadaşlar. Umarım kafanızda soru işareti kalmamıştır. Şimdi Bakın arkadaşlar, seyyanen artı yüzde on iki artı yüzde beş zam sonrası tutarları da tablo halinde koyduk. Eski Y M Y yüz on dokuz lira yirmi beş kuruştan arkadaşlar yüz otuz beş lira otuz kuruşa kadar olanların hepsine beş yüz T L seyyanen zam yapıldı. Ekranda duruyor arkadaşlar. otuz günlük brüt ücretler dört bin sekiz yüz yirmi bir lira altmış kuruşa çıktı. yüzde yirmi vergide net üç bin iki yüz kırk iki lira doksan kuruş oldu arkadaşlar. yüz otuz altı lira seksen yedi kuruşta arkadaşlar, bakın şöyle bir kabaca dursun ekranda, hepsini teker teker okumayayım. Kendi yevmiyenizi görüp eski ve yeni yevmiyelerinizi karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha yukarı doğru çıkalım. En yüksek oranda eski yevmiye yüz altmış beş liraymış. Yeni yevmiye yüz doksan dört lira kırk kuruş olmuş. beş bin sekiz yüz yirmi bir lira brütü, neti üç bin dokuz yüz on dört lira yirmi üç kuruş olmuş arkadaşlar. Evet. Şöyle yavaş yavaş da gideyim. Bu yazıya, bu tabloya da ulaşmak isterseniz arkadaşlar videonun altına linkini koydum. Direkt tıkla, tıklayıp hem bu yazıya hem bu tabloya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hayırlısı olsun. Zorunlu emeklilik de çıksaydı tadından yenmeyecekti arkadaşlar. Çıkmadı. Ama tayin hakkı, M E P, Tarım Bakanlığı, Orman Bakanlığı geçici işçilerin kadroya alınması gibi şeyler yer aldı toplu sözleşmesine. Dediğim gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışımız, açılışını bekleyeceğiz. Ekim sonu. Kasım ayında da umarız hemen bu iki problemle ilgili yasal düzenleme Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelir arkadaşlar. Biz ara ara bunun, bu problemi gündeme getireceğiz. Kanal olarak bilginiz olsun. Siz bildirim zilini açın. Gelişmeleri kaçırmayın diyorum arkadaşlar. Evet. Ekranda gördüğünüz iki özel videoyu da izlemenizi öneriyorum. Sorularınız varsa videonun altına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.